Şu anda gördüğümüz yerler mi bu sorun olan yerler? O, otobüs duraklarının olmadığı yerler.
Ah bir de böyle e, evet.
Yol bize. Tek tek gelecek şimdi onları ayrıca verecek şimdi sayın e, rejimiz.
Hı hı.
O fotoğrafları tek tek verelim. Bursa'da medya
Şimdi Adalet Cadde, Adalet Caddemiz bayağı uzun bir cadde.
kalitesi ve farkıyla görelim.
Meydandan başlıyor.
Yani o büyük alanı kaplayan, yanından paralel geçen cadde.
Ee, büyük e, şeyden meydanımızdan çıkıyor, havaalanına kadar gidiyor.
Evet.
Yani şimdi
Oradan Bağlarbaşı'na bağlanan cadde.
aynen sağlı, sollu.
Şu anda ek- ekrana geldi.
Evet sağ olsun bir de böyle otobüslerimiz var. Geliyorlar bakın dubaların üstüne. Ben bununla ilgili e, sosyal medyada bir yazı yazdım. Şoförünü bilmem, tanımam. Mahallenin sakinlerinden biridir. Ama yapılan şu olay çok yanlış. Şimdi bakın daha önceden sekiz tane duba kesilmişti orada.
Öyle mi?
sekiz tane.
E bunlar devlet malı değil mi canım?
Sırf
Peki devlet U K M kararlarına göre bunları yerlerini belirlemiyor mu? Yani keyfe keder takılmıyor, çakılmıyor bunlar herhalde.
tabii. Takılmıyor tabii, tabii ki. Ondan sonra sekiz tanesi kesilmişti. Sonra ben talepte bulundum. sekiz tanesi o çıktı. Tekrar yerine yenileri takıldı. Ama ısrarla e, işte böyle geliniyor, üzerlerine konuluyor ve bakın o kısım tam şöyle bir döner yerdir. Yani
Araç trafiğini de engelliyor o zaman, öyle mi?
geceleri daha sıkıntı.
Sıkıntı, evet.
Çünkü orada e, çok fazla ev olayı da e, yani işlek bir şey olmadığı için
Şu anda ekranda, hatta arabanın altında da birkaç tanesi var. Yine ekranda gördüğümüz gibi. Peki muhtarım, yani evet, sıkıntılı.
bu da gece, bakın gece daha da şey. Bu sefer e, şu taraftaki mesela e, altmış iki, sonu altmış iki olan plaka bu sefer geliyorlar bu taraftaki insanların garaj kapılarının önlerine.
Tabii herkes rahatsız oluyor bu durumda.
Yani inanın
Aslında muhtarım şöyle diyebilir miyiz? Bu e, servis araçlarının da çözüm üretmek adına bir kamu penceresinden bakıyorum şimdi. Baktığımız zaman bu otobüs şoförlerinin de bu araçları bir yerlere park etmesi gerekiyor.
bakın onlar da haklı.
Onlar da bu sorunun çözülmesini istiyorlar. Peki bunlara bir park yeri gösterilemez mi uygun bir yerde, uygun bir alanda? Ya öyle bir çözüm üretilemez mi?
Yani şöyle bakın hava
Hem onlar devlet malına zarar vermesin, hem vatandaş tehlikeli trafikte seyretmesin, hem çocuklarımız için hem araçlar için emniyetli bir durum olsun, olmaz mı?
evet. Vallahi bence çok güzel olur da.
Bunun çözümü kimde? O zaman Büyükşehir U K M ile ilgili görüşme, detaylı görüşmek lazım bunu.
<laughs> Şöyle ee, şöyle bir şey e, bulundu.
Şoförünü bulmak lazım bunun. Bulundu, görüşüldü o zaman.
Firmanın müdürü müdürüyle de görüşüldü.
Peki yaklaşımları nasıl müdür, müdürlerin?
Müdürlerimiz çok duyarlı. Çok duyarlı da
Çözüm odaklı ne düşünüyorlar? Yorum ne?
e,
Şu anda inanıyorum ki bizi izliyorlarsa, dinliyorlarsa ya da mahalle sakinleri bu dertten muzdarip olabilirler. Cevaben ne söylenebilir? Yani çözüm anlamında Arap saçı, çarşamba trafiği, pazar trafiği, yani trafikle ilgili sorunları konuşurken açık açık, gerçek gerçek yüz yüze konuşurken ne söyleyebiliriz çözüm olarak?
aslında sorun çok büyük.